Biliyorum kimse kolay olacak demedi ama kimse de kalkıp bu senin hayatının sınavıdır Ahmet demedi. Dağdan inmiş aç bir kurdun, ıssızda karşısına çıkan tombul pembe yanaklı bir erkek çocuğu gibisin Feride. İkimiz için de çok zor. Lan gitti karı. Feride.
Pembe yanaklı erkek çocuğu gibi miyim? Gözündeki yerim o mu Ahmet?
Tesbihte hata olmaz biliyorum ama ne bileyim yani ben sanki ormanda aç bir kurtmuşum da sen de babaannesini yediğimin kırmızı başlıklı kızı. İkimiz için de çok zor.
Ahmet sen bu teşbih olayını hiç beceremiyorsun, kabul et. Aa, babaannesini yediğim kırmızı başlıklı kız ne be?
Ulan ikidir aç kurdu canlandırıyorum, laf söz etmedin. Hikayede kendi yerini beğenmedi. Haspam! Siz kafanıza göre bir rol seçin kendinize, biz ona göre tespihi dizeriz Feride Hanım.
Eski kız arkadaşım de mesela.
Sen benim eski kız arkadaşımsın. Bense seviye tespit sınavlarında çıkan şaşırtmacalı anlatım bozukluğu sorusuyum. Anlatım bozukluğunun giderildiği tek cümlede eski sıfatı fazlalık. Sen benim eski kız arkadaşımsın. Bense yetmişlerde çekilmiş arabesk sanatçısı filmleriyim. Bütün duvarlara resmini çizmişim. Ne zaman kamera senin yüzüne de olsa dişli bir türkü söylerim. Çiğ köfte yoğururken üstümde boğazlı kazak.
Ahmet tamam anladım.
Sen benim eski kız arkadaşımsın, bense Özdemir Asaf şiiri. Sana gitme demeyeceğim. Yine de sen bilirsin. Yalanlar istiyorsan yalanlar söyle. İncinirsin.
Ahmet gidiyorum. Dönüşü yok. Bitti. Alo.
Feride, geldin mi?
Geldim.
Ben biraz geç geliyorum. Sen siparişini ver.
Tamam. Ama çok geç kalma, tamam mı? Pardon, bakar mısınız? Bir menü alabilir miyim? Teşekkürler. Pardon, bakar mısınız?
Hop, hoş geldin dünya güzeli. Ne yiyorsun, ne içiyorsun?
Ahmet bu ne? Ben sevmiyorum böyle şeyleri biliyorsun. Ya Ahmet utandırıyorsun beni, birileri görecek.
Görseler ne olacak lan? Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim.
Ahmet ne olur başlama yine.
Ya tamam bak bu sefer farklı. Tamam biz birbirimizi şey yapamıyoruz hani bir araya gelemiyoruz. Sen gidiyorsun, aramıza ülkeler girecek. Ben sokakta kedi köpek göreceğim, sen kanguru. Olabilir. Tamam. Da Bazı şeyleri değiştirmeyecek bu. Gerçekleri değiştirmeyecek Feride. Ben seni yine seveceğim.
Ahmet, sen bir iki gün kendini kötü hissedeceksin. Sonra bar, pavyon, kerhane gezmeye başlayacaksın. Bir anda unutacaksın beni. Ahmet, bitecek. Biter.
Küçük tüp mü lan bu ne? Bitecek, bitecek, bitecek. Allah Allah. Bazı şeyler değişmez Feride. Atmosferdeki oksijen oranı değişebilir mi? Değişmez. Yer çekimi kuvveti tamam ulan ben sıkıldım çekmiyorum artık diyebilir mi? Diyemez. Ama midem bulandı başım döndü dönmüyorum lan artık diyebilir mi dünya? Diyemez. Bazı şeyler değişmeyecek. O zaman bırak bari seni sevdiğimi söyleyebileyim ya.
Ya söyle, sana engel olan mı var?
Peki. Seni. Seni.
Feride!
Bu kim lan? Oğlum ne Feride'si? Ben söyleyeceğim Feride'yi ya. Bana bak. Bunu çıkartın gruptan, parasını marasını vermem ben bunlara. Yürü git lan. Tekrar. Seni. Seni. Feride. Feride. Bu daha başlangıç Feridem. Sana seni seviyorum demek kadar güzel bir şey yok bu dünyada. Muhtemelen son kez söylüyorum. Garson!
E bir şey yemedik ki, ne hesabı?
Sen gelmeden parçaladım ben bir şeyler. Hop. <laughs> Allah bereketli hesaplı.
Ben mi ödeyeyim?
Allah ben ödeyeyim diyeceğim ama yani teknik olarak imkansız. Hani bir yolunu bulup öderim derim ama o zaman da haber olur.
Benim yanımda da bu kadar yok. Ne yapsak? Birinden borç mu alsak?
Yok mu başka bir kız arkadaşın daha? Getir onu da ortak ödeyin. Vallahi bak çağır kızım, yok mu kız arkadaş? Ee, pardon. Ee, ne diyorum lan ben? O senden önceydi. Üniversitedeydi. Hadi gidelim.
Nereye?
Hadi gel. Nereye diye sorma.
Nereye be?
Yürü.
Ahmet nereden çıktı şimdi bu?
Yavrum sen köşede değilsin. Geç öbür tarafa, beri tarafa geç.
Hani sen bana beni sevdiğini söyleyecektin? Bak yine kontrolden çıktın ha.
Ne ilgisi var be yavrum ya? Ben de onun için uğraşıyorum. Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim. Keşke yukarıdan görsen kermesi ha. Yat! Sen niye yatıyorsun kızım? Dur lan dur. Açık hava fobisi var bende. Ben öyle yapamam ortalıkta. Manyak mısın ya? Ferideciğim bu görmüş olduğum bütün ağaçların üzerinde güvenlik kameraları var. Emniyetten rica edeceğim artık. Ödemeli olarak sana kargoyla gönderteceğim. Dünyanın öbür ucundasın ya, oradan bakarsın görüntülere. Dünya güzeli.
Ben dünya güzeli falan değilim Ahmet.
Gönül kimi sevdiyse dünya güzeli odur derler.
Kimler?
Turgutlar, Edipler, Behçetler, Özdemirler, Mahsuniler, Veyseller. Ama inan bana dünya güzeli hepsi güvenilir abiler.
Ahmet, ben gidiyorum.
Diyemedim yala.